Değerli arkadaşlar, torba yasada çok önemli bir madde daha var. Sayın Cumhurbaşkanı bir müjde gibi en düşük emekli maaşının iki bin beş yüz lira olacağını ilan etti. Ve bu yasa teklifi şu anda Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülüyor. Yasa diyor ki en düşük emekli maaşı iki bin beş yüz T L olacak diyor. Şimdi bu yasaya el kaldıracak milletvekillerine ben sesleniyorum. Ben de dahil olarak. Gelin bir ay iki bin beş yüz T L ile geçinmeyi deneyelim. Hadi buyurun. altı yüz milletvekiline buradan sesleniyorum. Hadi gelin hep beraber. Hani bu müjde diye emeklilere söylediğiniz iki bin beş yüz T L ile altı yüz milletvekili bir ay geçinmeyi denesin bakalım. Hadi buyurun. Var mısınız? Ben varım. Değerli arkadaşlar, bürokratlar, bu yasayı getiren bürokratlar, bakan yardımcıları üç maaş, beş maaş alıyorlar. yüz bin lira, yüz elli bin lira, iki yüz bin lira maaş alıyorlar. Ama bu yasayı ilgilendiren emeklilere iki bin beş yüz lira emekli maaşını reva görüyorlar. Değerli arkadaşlar, bu kabul edilemez. Biz H D P olarak en azından, tabii mevcut ekonomik şartlarda en düşük emekli maaşının dört bin iki yüz elli T L'ye yükseltilmesi için komisyona önerge vereceğiz. Aynı zamanda tüm emeklilere en az asgari ücrete yapılan kadar, yani yüzde elli zam yapılmasını teklif edeceğiz.